100. yaşını kutlayan Sacramento'lu Rhoda Wilson Jackson Tanrı'ya şükrediyor.
100. yaşını kutlayan Sacramento'lu Rhoda Wilson Jackson Tanrı'ya şükrediyor. 100. yaş gününde ilahiler söylendi. Torunları basit bir doğum günü düzenlemek istediklerini ancak kendisinin ilahilerin yer aldığı bir tapınma konserinin düzenlenmesini istediğini belirtti. Hayatı boyunca ilahiler söyleyen Wilson Jackson, "Tanrı bana her zaman lütufkar davrandı" dedi. Soprano sesini kiliselerde ilahiler söyleyerek geliştiren kadın, birçok müzisyenle birlikte tapınma kadrolarında yer aldı. Gördüğü destekten oldukça etkilendiğini söyleyen Wilson Jackson, "Heyecandan bayılmak üzereydim. Bunu nasıl açıklayacağımı bilmiyorum. İnsanların zaman ayırması ve destekte bulunması inanılmaz" dedi. Ailesi birçok kişi için teşvik kaynağı olduğunu söyledi. Uzun yaşamın sırrının Tanrı'nın armağanı olan bedene iyi bakmak olduğunu söyleyen Wilson Jackson, "Bir arabaya nasıl bakıyorsanız bedeninize de bakmanız gerekir. Bedeninize iyi şeyleri kabul edin. Zararlı şeylerin bedeninize girmesine izin vermeyin" dedi.